Şecaatini haykırırken sirkatini söylermiş. Ne demek bu? Bak Osmanlıcayı da unutturdular bize. Efendim ne yapacaksınız Osmanlıcayı? Mezar taşı mı okuyacaksınız? Aynen mezar taşı okuyacağım. Dedemin mezarını okuyacağım ki nerede yattığını bileyim. Geçen ziyaretlerde bulunduk. Belki 20-30 kişi, içimizden 2 kişi okuyabiliyordu mezar taşlarını. Soruyorlardı bu ne bu ne? Biz ziyareti bıraktık, rehberlik yapmaya başladık. Öğreneceksiniz Osmanlıcayı, siz de öğrenin ve öğrenebileceğiniz en kolay dildir, onu size söyleyeyim. Çocuklarınıza da muhakkak öğretin. Osmanlıca diye bir dil de yok bu arada, onu bilin. Türkçedir. Türkçenin aslıdır. İslam harfleriyle. Kürt var mı aramızda? Kürt kardeşlerime. Bende Kürtçe kitaplar var. Kürtçe kitaplar var. Hatta mollalar varsa bilirler. Kürtçe kitaptır. Aynı Elif B T S ile yazılır. Ben okuyabiliyorum, tek tük anlayabiliyorum. Bu Elif B T S Arapça harf değildir. İslam harfi denir buna. Farsça'da Müslümanlar, Kürt Müslümanlar, Türk Müslümanlar her nerede olurlarsa olsunlar bu harfleri kullanmışlar. O yüzden siz bugünden tezi yok, hemen bu dili okumayı ve yazmayı öğrenin. Hattat olun demiyorum, çok zor. O iş başka bir iş ama muhakkak ana dilinizi kullanın. Efendim bu dil ne işimize yarayacak? Ecdadımla beni tekrardan köprülerimi kurduracak, barıştıracak. Kopmuş olduğum ilimleri öğretecek. Ben şimdi bu harflerin değiştiği dönemde bazı tepkiler vermiş alimler. O tepkileri bugün vermek yersiz. Çünkü artık bu harfleri güncel kullanıyoruz. Nasıl verelim tepkimizi? Günlük hayatımızdan da mesela yarın elektrik parası yatıracağım diye yaz. Elif B ile yaz. Ben öyle kullanırdım. Rahmetli annem yere kağıt düşerse üstünde şey yazıyor. Yarın 2 kilo domates alınacak yazıyorum. Annem yerde bulunca oğlum bir dua düşmüş yere diyor, bana geri veriyor. Hem de sır olur ha. Etrafınızdakiler öğrenene kadar sırlı işlerinizi böyle not edersiniz.